Sayın seyirciler, elimize ulaşan çok önemli bir haber için yayın akışımızda bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Evet, edinilen bilgilere göre sanat dünyası bugün akşam saatlerinde acı bir haberle çalkalandı. Müzik dünyasında sesiyle olduğu kadar skandallarıyla da ünlü olan şarkıcı Bestami Balta'nın hepimizin tanıyıp sevdiği kemancısı İsmail Hakkı Bey'in Hakk'ın rahmetine intikal etmiş olabileceği bildirildi. Konuyla ilgili son gelişmeleri öğrenmek için Emniyet Müdürlüğü basın müşaviri şu anda canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim bize kemancı İsmail Hakkı Bey'in öldüğüne dair duyumlar ulaştı. Konu hakkında seyircilerimize aydınlatabilir misiniz?
Ee, efendim şu ana kadar elimize ulaşan bilgiler ışığında kemancı İsmail Hakkı Bey'in öldüğünü kesin olarak söyleyemeyiz. Kendisinin birkaç kez intihara teşebbüs ettiği halde başarılı olamadığını, fakat son denemesinde bazı görgü tanıklarımızın da ifadesine göre Sarayburnu'ndan denize atlayarak canına kıymaya çalıştığı doğrulandı.
E, yani bu durumda İsmail Hakkı Bey'i kaybetmiş mi oluyoruz?
Ee, bu soruya yanıt vermek çok güç. Çünkü şu ana kadar yapılan arama çalışmalarında Sayın Kemancı'nın cesedine rastlanamadı. Bildiğiniz gibi bir ölünün ölüsü bulunmadan ölü olduğu kesinleşmiyor. Bu yüzden Allah'tan umut kesilmez diyoruz ve tüm hızımızla arama çalışmalarına devam ediyoruz. Sonuç olarak kemancının kaybolduğunu doğrulamak durumundayız.
Efendim size çok teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, gelişen gelişmeleri elimize bilgiler ulaştıkça size aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi yayın akışımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Reklamlardan sonra gene geleceğim. Beni bekleyin anacığım.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
İyi akşamlar sayın seyirciler.
İyi akşamlar.
Olacak o kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri sunuyoruz.
Eskiden sevindik mi göbek atardık. Şimdi ise nasıl sevineceğiz diye göbek çatlatıyoruz sayın seyirciler.
Ya neyin var İdris'cim ya, suratından düşen bin parça çorbana bile dokunmamışsın daha.
Suratına bakan da biri öldü sanacak.
Suratına bakan mı? Lan bana bakan bakan deyip durmayın lan. Fena alıyorum. İkidir direkten dönüyorum zaten. Tam bakan olacağım. Birisi çıkıyor taş koyuyor lan içime.
İdris abi, İdris abicim.
Ne var lan?
E, kusura bakmayın abi dedim, ağız alışkanlığı. Size sayın bakanım diyecektim.
Ne diyorsun sen ya?
Bakan oldunuz abi, bakan, bakan. Listeyi gözlerimle gördüm.
Yemin et.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, milletin ve vatanın kayıtsız bölünmezliğini.
Kes lan kes. Milletvekili yemini değil, harbi yemin çek.
İki gözüm önüme aksın, listeyi gözlerimle gördüm.
Allah!
Son dakika golü.
Ya.
Dostlara müjdeyi vereyim dur.
Sormayın ya. Şu benim kredi işi hala askıda. Kabine yazboz tahtasına döndüğü için takıldı kaldı tabii. Şu talihsizliğime için için haykırıyorum. Ve hiçbiriniz bu sesi işitmiyorsunuz.
Haruncuğum bu ses telefon canım. Cep telefonun çalıyor.
Ciddi misiniz? <laughs> Pardon. <laughs> E, alo? Evet benim. Ne? Ciddi misin? Ya! <laughs> Yürekten kutlarım. <laughs> Dostlarım, adamım bakan olmuş. Benim kredi işim tamam. <laughs>
Alo? Ee, Harun Bey siz misiniz? Sizin ihale işi olamıyor biliyorsunuz.
Ne? Kuruldaki tüm arkadaşlara ne kadar dediniz? Wow! Ben sizin ihale işi olamıyor mu dedim. Dilim sürçmüş herhalde. Ee, saygılar, saygılar. Ee, biz onu hale yola koyarız efendim. Merak etmeyin efendim. Saygılar efendim, saygılar. Arkadaşlar, Harun Bey adam başı üç yüz dedi. Aa! Oley! Oley! Oley!
Ne oluyor bunlara ya? Bugün maç falan mı var?
Yo, bugün maç yok.
Allah Allah. Gol atınca böyle sevinilir. Merak ettim, kim yedi acaba golü?
Kim olacak? Tabii ki biz. Yani vatandaş.
Devlet yönetiminde hır çıkaranlar arttıkça buna paralel olarak evlerde de Yavuz hırsız artıyor sayın seyirciler. Aman ben ona kaç defa söyledim. Kendi salaklığı. Konuşma o karıyla dedim. E çok dedikoducu şekerim. E, aha, dur kapı çalıyor Serpil. Ben sana geleceğim tamam. İ, işimi yapayım tamam. Tamam canım hadi öpüyorum güle güle. Kim o? Bir dakika. Buyurun.
İyi günler yenge.
E, iyi günler de bir şey lazım değil sağ olun.
Yok biz pazarlamacı değiliz yenge.
E, kimsiniz?
E, hırsızız.
Hırsız.
E, hırsız Kamil.
Hırsız Şamil.
Biraderim. Babamız da hırsızdı ama o öldü. Allah rahmet eylesin müsaadenizle.
Aa, hırsız Şamil Bey, bir dakika bir dakika.
Hay Allah sizi de rahatsız ettik böyle haber vermeden.
Aa, güpegündüz ev soyuyorsunuz.
E bu seferlik böyle oldu yenge. Hadi boş durma sen bir taraftan toplayıver. Kadının misafiri falan bir şeysi gelir.
Ee, üstüme iyilik sağlık.
Sağlık yenge. Çok önemli, çok haklısınız. Babam, rahmetli babam sağlıktan çok çekti. Tam beş sene felç yattı. <laughs> Ah siz telefon etmek istiyorsunuz. Benim elim uğurludur, ben arayayım. Polisi arayacaksınız. Kaçtı polis imdat?
yüz elli beş.
yüz elli beş. E, yenge ben hemen düşürürüm şimdi. E, çalıyor. E, alo, e, polis bey, hırsız ben. E, ev sahibinden görüştüreceğim sizi bir dakika. Buyur yenge, konuş sen rahat rahat. Gel şunları toplayalım, bunları bırak daha büyük bağcı.
Alo? Memur bey, evimi soyuyorlar. Ne bileyim efendim, iki tane hırsız. Kardeşlermiş, babaları da hırsız. Yok, o yok ölmüş. Evet, şu an soyuyorlar. Ne yapabilirim? Soymamalar için rica mı edeyim? Memur bey, ev, evi soyuyorlar. Ah, Kapattı.
Kapatır. Ben bu polis milletini oldum olası sevmem zaten.
Evimi soyuyorlar, polis gelemem diyor. Tövbe tövbe ya.
Yenge bu kadar üzme kendini ya. Alt tarafı evin soyuluyor. Bu dünyanın sonu değil ki.
Abi be, şu televizyona bir el atıver, çok ağır.
Heh.
Fıtığım var benim biliyorsun.
Biliyorum, hadi beraber taşıyalım.
Televizyonu almayın ne olur.
Neden?
Daha yeni almıştık. İki taksidi var, ödeyemedik.
İki taksidi mi var? E, hadi o iki taksitini de biz verelim ama.
İyi peki. E, nereden almıştınız?
Allah.
Serdar Ticaret.
Serdar Ticaret, sen bunu tut aklında. Sok kafana sok.
Serdar Ticaret, Serdar Ticaret.
Ama ödeyin ne olur, bak eve haciz gelir sonra.
Canım şu kadar dakikalık dostluğumuz var, aşk olsun. Siz ne zannettiniz bizi ya?
E, kapı çaldı, ben bir kapıya bakayım.
Siz rahatınıza bakın yenge, biz rahat rahat yapar soyarız.
Kim o?
Hırsız yenge.
Aa, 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 aa,
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
aa.
Ee, hoş bulduk.
Hırsız Kamil Bey, bir şey soracağım.
Efendim?
Bugün Dünya Hırsızlar Günü mü?
Yok, dünya değilse de İstanbul Hırsızlar Günü diyebiliriz biz buna.
Hiç öyle bir şey duymadım.
Ama yenge aşk olsun, sen de hiç haber falan izlemiyorsun herhalde. Dur şimdi bana bak. Aç bakayım şuradan televizyondan bir haber kanalı bul bakayım bana. Hani. Gerçi sen yeni geldin ama zahmet olacak.
Tamam abi.
Heh.
Bak işte.
Satırbaşı haber.
Ha bak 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 dinle işte.
Ha.
Çeşitli sendikalara üye iki yüz otuz bin işçi bugün İstanbul'da bir gövde gösterisi yapacak. Güvenliği sağlamak adına mitingin yapılacağı alanda otuz bin polis görev yapacak. Ayrıca çeşitli iş kollarına bağlı yüz elli bini aşkın memur seslerini duyurabilmek için bugün bir yürüyüş düzenleyecek. İstanbul Emniyet Müdürlüğü yaptığı açıklamada ellerindeki tüm polisleri bu alanlara kaydırdığını, korkacak bir durumun bulunmadığını bildirdi.
Yani şu an İstanbul polisi hakkını aramakta olan işçi ve memurlarla meşgul oluyor ablacığım. Artık polisler onlarla ilgilenmekten hırsızlara vakit ayıramıyorlar sağ olsunlar. Yüklen lan şu Aygaz televizyon hadi. Ablacığım hakkını helal et. İyi kötü dakikalarımız oldu. Sen de başka kapıya gir lan, ev mi yok?
E tamam abi, şu bir kişiye geçeyim ben.
Hakkını helal et ablacığım.
Helal olsun. Helal olsun bizi bu duruma düşürenlere. Demokrasi paketini, gümrük birliği kapılarını, zam bekleyen işçiler karşısında kesenin ağzını bir türlü açamayan milletvekilleri iş tesis açılışına geldi mi iyice açılıyorlar.
Bakan Bey geliyor.
Sağ ol, sağ ol. Ee, burayı mı açıyorum?
Evet, lütfederseniz bizi onurlandırırsınız.
Ee, nedir burası böyle?
Susam fabrikası beyefendi.
Efendim ayda bir trilyon üzerinde susam tanesi üretmeyi hedefliyoruz.
E, güzel, o zaman bir açılış yapalım. Yapayım.
Bir konuşma yapmayacak mısınız?
E, yapayım. Gelmişken bir konuşma da yapayım. Değerli vatandaşlar, <clears throat> susamın hayatımızdaki önemi malum. Susam ekmeklerimizin üstünde ve simitlerimizin üstünde küçük küçük mini mini yer alır fakat büyük bir haz verir.
Hakkı haliniz var beyefendi.
E, teşekkür ederim. Susam fabrikası vatanımıza ve milletimize hayırlı olsun diyorum ve bir espriyle açıyorum. Açıl susam açıl.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, açılış bitti.
Hadi yanına gidelim.
Gidelim. Bütün kurdeleler hazır mı?
Hepsi tamam, hepsi.
Ha, hadi bir hata yapmayalım. Hadi yürü yürü. Güle güle. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım bir saniye.
Buyurun, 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 buyurun.
Ee, Sayın Bakanım, buralara kadar gelmişsiniz.
Bir dakika.
Ee, hemen şurada bir açılışımız var ama istiyoruz ki sizin gibi değerli bir zat tarafından açılsın. Acaba e, hemen şu köşede efendim, hemen
Nerede, uzak mı?
Dün muhalefetten birileri geldi ama biz sizin gibi değerli birinin açmasını istiyoruz.
şuradaki binada. Ya.
Tabii öyle rastgele şey ettirmemek lazım, açtırmamak lazım.
Değil mi efendim, değil mi?
E hadi açalım bari, hadi. Buyurun, buyurun, peki, buyurun.
Bravo, çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim, sağ olun.
Nereyi açıyoruz? Binayı mı?
Hayır, kaldırımı Sayın Bakanım.
Efendim?
Kaldırımı, kaldırımı açıyoruz Sayın Bakanım.
Kaldırımı mı?
Evet, sizin açtığınız kaldırımda yürümek vatandaşlarımız için büyük onur olacaktır.
İyi, o zaman bir de konuşma yapayım bari.
E, buyurun edersiniz, lütfen edersiniz. Buyurun.
Değerli vatandaşlarım, makası herkese. Biliyorsunuz kaldırım yayalarımızın arabalardan korumak için tünedikleri bir zemindir. Bu zemin hepimize hayırlı olsun.
Sağ olun, bravo, bravo.
Şu gördüğüm kurdele değil mi?
Evet efendim, orada da bir kurdelemiz var.
Evet. E, ne duruyoruz? Hadi orayı da açalım.
Bravo, bravo Sayın Bakanım, bravo.
Eşiğin betonunu yeni döktük efendim. Açılışınızda şeref vereceksiniz efendim.
E, eşik mi?
Evet efendim.
E, eşik. Efendim bilindiği gibi eşik vatandaşlarımızın evlerine girerken üstünden atladıkları bir basamaktır.
Evet.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Allah! Bir kurdele daha.
Ah, evet efendim, evet.
Evet, ne duruyoruz onu da açalım.
Açalım, açalım.
Allah! Ee, hayırlı uğurlu olsun diyeceğim de e, makas yok. Makas.
Makas, makas.
Ha, makas gel, tamam. Efendim hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah, bir tane daha kurdele. Hayırlı uğurlu olsun.
Olsun
Anam, anam bir tane daha.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Yıkılacak kondu bu değil mi?
Evet galiba bu.
E niye kalabalık öyle önü?
Direnecekler herhalde.
E, bu da son galiba.
Evet.
E, ne açıyoruz?
E, kondu efendim, kondu.
Ne zaman kondu bu?
Dün gece efendim.
Efendim dün gece konan bu kondu hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Adamın biri kurdele kesiyor. Saf, onu ben de görüyorum. O adamın biri bakan.
Ama hakikaten bakan.
Ya bakan kondu açıyor. Bakanın açtığı konduyu nasıl yıkacağız?
Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. Başka etrafta kurdele murdele yok galiba. O zaman gidelim hadi buyurun. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ulan vallahi iyi akıl ettiniz be. Herif kurdeleyi görünce dayanamadı, ta buralara kadar geldi. Artık bu gece konduyu dünyada kimse yıkamaz.
Yürüyün yürüyün gidelim. Gidelim. Bakan tarafından açılmamış bir kondu bulalım.
Sayın seyirciler, kemancı İsmail Hakkı Bey'in ölüp ölmediği hakkındaki araştırmalar yetkililerce geniş çaplı olarak sürdürülüyor. Henüz kemancının cesedinin bulunamamasına karşın kemanı Sarayburnu açıklarında bir balıkçı teknesinin ağlarına takılı olarak bulundu. Yetkililer kemancının cesedinin boğaz sularında olabileceğini düşünerek denizde seyretmekte olan gemileri uyardı. Kemancının cesedine çarparak gemilerin olası bir batma tehlikesine maruz kalmaması açısından Türkiye Deniz Yolları ve Şehir Hatları İşletmeleri tüm vapur seferlerini iptal etti. Peki kimdi bu kemancı? Kemancı İsmail Hakkı Bey bilinmeyen bir tarihte Halep'te dünyaya geldi. Çok yetenekli olduğu küçük yaşlarda belli olan kemancı, üç yaşındayken kemana, beş yaşındayken her şeyi yemeye başladı. Kısa zamanda sanatçı ve şişman olarak gelişen kemancı, çok değerli üstadlardan makam, usul ve yemek terbiyesi dersleri aldı. Bugüne kadar sanat müziğine sayısız eser veren kemancının eserleri arasında Gel ey servi revanım, revaniyi ham yapalım, Çıkalım göksuya, orada yemek, aşk edelim ve Karnıyarık Sirtosu gibi besteleri bulunmakta. Fakat geceleri acıktığında yazdığı nota kağıtlarını yediği için hiçbirisi bilinmemektedir. Ünlü şarkıcı Bestami'nin kemancısı olarak halka mal olan Küçük Hüsamettin, Pavarotti ve Frank Sinatra'ya yakınlığıyla tanınan kemancı, sanat dünyasında yeri doldurulamayacak bir hacme sahipti.
Kemancı İsmail Hakkı Bey'i intihar aşamasına getiren nedenleri ayrıntılı bir biçimde programımızın son bölümünde izleyebilirsiniz.
Bazı evlerdeki özel muameleler o evleri genelleştiriyor sayın seyirciler. Ahlak zabıtaları bu genel evleri tek tek basarak bade süzüyorlar.
İşte fuhuş yuvası burası. Giren çıkan kadının haddi hesabı yok.
Hemen basın. Mahallemizde böyle bir ev istemiyoruz.
Ne tür kadınlar geliyor buraya?
Ne tür istersen sarışını, kumralı, esmeri boy boy.
Hmm, erkekler de geliyor mu?
Yalan söylemek günah olur. Gündüzleri erkek geldiğini hiç görmedim. Ama geceleri la ya'lemu gaybu illallah.
Siz şöyle çekilin bakayım.
Ee, bu, buyurun memur bey.
Erkekler nerede?
Hangi erkekler?
Dalga geçme lan benimle. Etrafı her yeri iyice arayın. Kim var kim yok getirin buraya. Bakıyorum işler kesat, hiç müşteri yok.
Bir yanlışınız var memur bey.
Hadi ya. Hadi kardeşim hadi hadi. Bu kadar kadın ne arıyor burada? Kadın sığınma evi mi açtın sen burada?
E bunlar benim şeyim komiserim.
Sermayem diyeceksin de dilim varmıyor değil mi?
Yok bunlar benim karım. E, karımlarım.
Yani siz şimdi hepiniz bunun karısı mısınız?
Evet!
Nasıl oldu bu iş?
E, şöyle oldu. Evvela bir numaradaki Seher'le evlendim. Seher sen şöyle biraz öne çık kız.
Seher Yılmaz, bin dokuz yüz elli üç Malatya Pütürge.
Önce bu Seher'le telli duvaklı bir düğün yaptık. Yaptık yapmasına da...
Nasılsın kız?
Sağ ol, iyiyim.
He, miden falan bulanıyor mu?
Yo, balık için soruyorsun herhalde. Ben köyde de balık yerdim, hiç midem bulanmaz.
Onu demiyorum kız, yani aşeriyor mu?
Yo.
Tu Allah cezanı versin senin ulan, tu kısır karı. Ulan zürriyetimi kurutacaksın lan benim. Ya baktım zürriyet kuruyacak. Ne yapayım, kız kaçırmaya karar verdim. Asiye'yi kaçırdım.
Asiye Akbulut Van!
Kız Asiye ne diyorum biliyor musun? Şöyle bir yeşil erik olsa yemez miyiz kız?
Aa, bu kış kıyamette yeşil erik ne arar be?
Ya hadi yeşil eriği bırakalım. Şöyle bir sana bir kuzu çevirme olsa da yanına da bir testi ayran olsa.
Aa, canın ayran çektiyse hemen yaparım.
Ya açıkça söyleteceğim bana. Yani aş ermiyor mu diyorum, aş aş.
Yo.
Allah kahretsin ulan. Ulan her şey lan niye canın yeşil erik? İnat ettim memur bey, bu uğurda varımı yoğumu harcadım. Baktım ki bunlarla olmuyor, o zaman Nurgül.
Burada.
Bir gün.
Burada.
Son gün.
Burada.
Bu üçüne imam nikahı yaptım. Lan aranızda canı canerik çeken var mı lan?
Ya.
Kız şöyle yeşil, tuza banıyoruz, kışın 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 ulan benim bile ağzım damağım kamaştı lan.
Ya.
Ulan niye canınız canerik çek? Karılar Nuh diyor, erik demiyor. İş inada bindi. Her dokuz ayda karıların sayısı artıyor ama ortada çocuk yok. Zavallıları alıp günahlarına da girmek istemiyorum. Geri babalarının evine göndermek de olmaz. Ne yapalım? Veren Allah rızkını da beraberinde verir dedim. İşte bu gördüğün hale geldik.
Şimdi ne yapacaksın?
Bilmem. Artık şansımı bir daha denerim herhalde.
Ya kusur sendeyse?
Yok. Hiçbir kusur yok. Vallahi ben bunlara karşı hiç kusur işlemedim. Ne istedilerse hepsini aldım. Aha, aha yüzleri burada bak işte burada.
Canım şey olarak kusur demek istedim.
Ya, o, olur mu öyle şey komiserim? Ben şeyine kadar e, erkeğim. Öyle şey olur mu? Benim babam da çok iyi erkekti. on altı tane çocuğu vardı bir batında. Ya.
Ee, sen bilirsin ama yine de bir doktora gitsen iyi olur. Hadi biz gidelim.
E, bir çay ikram etseydik. Ne bakıyorsunuz? Siz de polis gibi düşünmüyorsunuz ya. Polisler bu işleri bilmez. Ben dolaşmaya çıkıyorum.
Olacak O Kadar Televizyonu Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunduk. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.